Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Soficanlar, şu an Medine'desiniz. Allah'ın izniyle bize dua ettiğinizi biliyoruz. Biz de buradan size ediyoruz. İnşallah Medine'de vazifenizi bitirdikten sonra Kabe, Beytullah'a gideceksiniz. Beytullah'taki yapacağınız ibadetleri de Allah Teala şimdiden kabul etsin.
Amin.
Allah bizi sadatlardan ayırmasın ya Rabbi.
Amin.
Size biz yakın bir buçuk iki saat oturduk, düşündük, sofilere yazdık, çizdik. Kendi nazarımızda muhabbet olsun diye size olmuş bir ilahiyi çevirdik sözlerini. Size uygun olsun diye orada muhabbet alın diye. İnşallah beğenirsiniz. Bizden size sevgiler, saygılar. Son, iki, üç, dört.
Mustafa gitti,
Sofiler sohbetsiz kaldı.
Cemal gitti,
Sofiler dergisiz kaldı.
Siz gittiniz,
Onur Face'ten çıkmaz oldu.
Siz gittiniz,
Laz çekiliş yapmaz oldu.
Sana da gitti.
Laz İsmail titrer oldu.
Neredesin Mustafa?
Resulullah'ın yanında,
Cemalim
yeşil kubbenin altında,
Mustafa,
şimdi cennet bahçesinde.
Cemal Mustafa, Mustafa,
Resulullah'ın yanında,
Cemalim
yeşil kubbenin altında,
Mustafa,
şimdi cennet bahçesinde.
Cemal Mustafa.
Ravzanın önünde başlar acılar, boynunu büküp kardeş bacılar. Ravzanın önünde başlar acılar, boyunları büküp kardeş bacılar. Na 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 na.
Ağlaya ağlaya yasta gidelim, inleye inleye hasta gidelim, sürüne sürüne dosta gidelim. Çöllerde Muhammed
kokusu gelir,
ağlaya ağlaya
yasla gidelim, sürüne sürüne
dosta gidelim, inleye inleye hasta gidelim. Çöllerde Muhammed kokusu gelir.
Çöllerde Muhammed kokusu gelir. Mustafa, canım Beytullah, sen orada gerçeğini görüyorsun. Biz burada maketiyle avunuyoruz.
Maketini.
İnşallah Allah herkese gitmeyi nasip etsin.
Selamlar.